Kongreler dönemine ait bir soru. Sivas Kongresi'nde milletin başarısı milli güçlerin bir elde toplanması ve tam bağımsız bir yapı oluşturulmasıyla mümkün olacaktır. Arkadaşlar soruyu zaten paragrafın şu kısmını okuduğumuzda kolaylıkla çözebiliyoruz. Bakın ne diyor? Milli güçlerin bir elde toplanması ve tam bağımsız bir yapı diyor. Burada kastettiği unsur ne arkadaşlar? Evet, burada bahsettiği şey manda ve himayenin reddi arkadaşlar. Manda ve himayenin reddedilip yerine ulusal güçlerin etkin kılınması. Bu durumda cevabımız Bolu şıkkı olacak.